Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber GTA oynayacağız. Arkamda GTA oynayacağız. Şimdi size süper zıplama gücünü göstereceğim. Hemen şu bir. Allah, Amerika'ya uçtum. Şimdi bir tane araba mı ne çağırsak? Araba lazım. Araba.
Taksi çağır kardeş.
Taksi niye çağırıyorum ya? Ya bu bizim Michael mı konuştu daha demin? Michael nerede? Michael.
Kardeş.
Efendim. Michael neredesin?
Tıra gel tıra. Tıra git, arkanda tır var.
Ne tırı ya Michael?
Arkanda tır var kardeş.
Şu mu?
He.
La gitti. Sen o içinde misin?
Başka. He.
La bana şoföre söyle yavaşlasın le.
Durmuyor ki, 100 kere söyledim. Arapçam yok. Faksa faksa.
Arapça var ya. Tamam tamam. Ha tamam buldum.
Alkış diyorum arkadaşlar.
Aha Allah indireyim derken ben öleceğim şimdi.
Oy.
Allah'ım yarabbim.
Ölüyordun. Kardeşim canın şurada.
Ya ben bir araba bulamadım, şimdi ben araba bulurum, şimdi sen görürsün. Franklin baba.
Franklin ki ya.
He?
Franklin ki ya.
Ne bileyim. Franklin şu. <laughs> Şimdi gidiyoruz, Allah'a görev yapalım. Bir tane görev yapalım arkadaşlar sizde. Şuraya bir gidelim. Şu göreve bir gidelim. Sizle beraber bir iki tane görev yapalım. Yani ilk defa görev yapacağım sizle beraber. İnşallah ölmem. Ölmek istemiyorum.
Arkadaşlar böyle birazcık also, nasıl söylesem ben de bilmiyorum.
Ne diyecek ki?
Böyle artık GTA videoları istiyorsanız ama lütfen lütfen abone olun.
Bu kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Lütfen.
Allah uçuyordum ha. Arkadaşlar bazı zamanları Brawl Stars videoları da gelecek sizin için. Bazı zamanları Roblox gelecek. Bir sürü yani.
Arkadaşlar ben bazen bir keresinde
Ya da FIFA 20 videoları gelecek. Öyle şeyler gelecek.
arkadaşlar ben size şey gönderdim. Brawl Stars'ın şeyleri, kodları.
Kodları. Birisi Onur, birisi Supercell, bilmiyorum öbürü neydi.
Supercell ne alaka?
Ne bileyim ben. Lucas mıydı neydi bir tane.
Lucas, hepsini ben biliyorum. Hepsini ben öğrendim.
Allah, nereye gidiyorum ben? Ha, tamam doğru gidiyormuşum. Bakalım bakalım bakalım.
Bas abi hadi gaza ya. Neyi bekliyorsun?
Uçuyorum ben.
Abi sen yanında
Aha Michael nerede? Michael!
bakacaksan arkandaydı lan, gördüm.
Ben seni göremedim. La ben ne yapacağım? Beverly. Safaki Poppy. Poppy kim?
Poppy kardeş.
O kim?
Poppy ki ya.
Ne bileyim ben.
Ha Poppy.
Ha şu bebe ya.
Hangisi?
Bak şimdi kaçıyor polislerden.
Kim? Ha bu. Ay bu deli deli basıyor da şimdi o görür.
Biliyorum onu, bu külüstürle nasıl yakalayacağım?
Şimdi sen ne yapacaksın abi?
Aslında külüstür müstür
En sona gideceksin ama adam
Ben bilmiyorum bu görevleri. Bari söyleme. Sen izlemişsindir bir yerden. Ben bilmiyorum. Bu benim daha ilk oyuncum.
gideceksin.
Daha ilk, yani CD'yi ilk aldım.
Buranın en sonun.
Daha yeni. Ben Mert izlemiş herhalde. Ben bilmiyorum.
Ben bu oyunun prosuyum kardeşim.
Ha prosusun he. Prosusun.
Oho sen beni daha tanımıyorsun.
Ha, sen beni tanımıyorsun. Ben 150 ile basan insanım.
Kardeşim sen Azerbaycan tanıyorsun.
Oğlum sen Azerbaycan'dan mı doğdun?
He.
Ya yalana bak ya.
Vallahi lan şaka mı var?
Lan oğlum. Lan biz Maraşlıyız lan.
Maraş ne alaka?
Maraş, Elbistan, Maraş. Tuttum aha.
Elbistan Maraş.
Allah tutamamış.
Arkadaşlar söyleyeyim biz nerede oturuyoruz? Elbistan'da.
Hatay yani.
Hatay.
Allah uç. Tamam uçtum.
Ay sen nereye gidiyorsun ayıp sorması?
Bunun peşinden gidiyor.
Yarış mı yapıyorsun?
Ne bileyim.
Külüstürle.
3300 ile gidiyor.
Gitmez lan bu kadar hızlı şu arabaya geçemem.
3300 ile gidiyor.
Bir bassan kaçta gidiyorsun?
Allah oraya giremedim. Neyse.
Lan önde var ya ön...
Tamam ben biliyorum nasıl gireceğim oraya. Onlar oradan çıkacak zaten. Ben oradan şimdi. O düz gidiyor, oradan aşağı dönüyor.
Şapşip. Şapşik.
E ben boşuna mı çıktım şimdi? Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay korkma şimdi o çarpacak bir yere.
Biliyorum. Yok bilmiyorum.
Hani?
Çarpma. He? Çarpacak mı?
Ya ağaca çarpacak.
He? Aile çarpmaz ki.
Ben diyorum çarpacak.
Ben diyorum çarpmayacak. Çünkü ben oynamadığım için bilmiyorum. Bu her şeyi biliyor ya. Bana söylesene başka neler olur?
Bas lan bir bas. Ha burada şimdi çarpacak.
Burada. Lan burada nerede çarpmış lan?
Burada bir yerde. Bak çarptı.
Ay deli.
<laughs>
Sen var ya Poppy. Poppy selamünaleyküm sana şimdi Beverly.
Abi videoyu kapatayım mı?
Yok video açık kalsın biraz.
Ne yaptın lan sen?
Ya foto çekeceğim. Beverly'ye.
Fotoğraf.
Beverly'ye göndereceğim.
Graf graf çekeceksin değil mi? Graf graf.
Beverly gitti. Hadi ben kaçar. Aa ben şu arabayı da alayım hatta.
Hangisini? Alma o araba çok yavaş.
Ya, Allahu Ekber öldüm.
Yanına yaklaşmayacağım onların.
Ya bu ne biçim iş ya?
Fangen hat die auf Merk.
Sen arkadaşlar bu Almanca çünkü biz Almanya'da oturduğumuz için. Almanca ben kaçıyorum.
Ana Hatay'da oturuyor.
Ben kaçar.
Yani ben hep hiç bilmiyorum nerede oturuyoruz. Bir Hatay diyorum. Bir şeyler diyorum işte.
Al sana.
Hiç bilmiyorum.
Çat diye çekerim. O topu da zatenim.
Çarçut. Şart çarçut.
Zenden hadi koş. Beverly. Tamam, Beverly'ye gitti o. Ben şimdi burada bekleyeyim biraz.
Arkadaşlar video kapatalım mı abi?
Hayır. Arkadaşlar benim videolarımı bekliyorlar.
Benim boynum kırıldı ya. Boynum kırıldı.
Tamam biraz sen o zaman yaslan.
Nereye yaslanayım?
Arkaya.
Arkaya nasıl? Arkada masa var.
Hadi be. Gidin artık da ben şu arabayı alayım. Araba çok güzel, pembe pembe. Yumuşak yumuşak. Mis gibi.
Ne yumuşak soması?
Bizimkilerden öğrendim. Yumuşak yumuşak.
Ha yumuşak yumuşak.
Hadi lan.
Anladım ben.
Aa kızı şey yapıyorlar. Kızı getiriyor. Aa, hadi bir. Hadi koş arabaya al. Bordo bereliler al sana koş. Aa.
Ay araba hızlı mı?
Araba hızlıdır. Hızlıdır. Bu araba yanar mı şimdi?
Yanar.
Beverly'ne bak git ya. Sen şöyle.
Ay senin paran yok ha.
Kaç var ki?
Ay paran yok.
Var lan.
Ne göster?
8 mi var oğlum? Arabayı yaptıracağım.
Hani yok?
2 dakika.
Sen ay parayı nerede aldın?
Her şeyden bir tane daha göre yapmıştım önceden, oradan para kazandım.
Ay şurada zıplasana ya.
Allah!
Chat.
Chat aha kapandı. Hayır. Zıpıştım. Böyle şeyler de.
Züfer oynaması kafamda.
Ben hile de açabiliyorum ama hile yapma gerek yok yani. Boşu boşuna.
Şimdi boşu boşuna yapacağız.
Ondan sonra başkalarla.
Geri pro olacağız.
O yüzden hiç uğraşmaya gerek yok. Bir dahaki sefere belki hileyi gösterebilirim.
Bak.
Üf arabaya bak be.
Ha.
Arkadaşlar arabayı beğenen.
Tampona bak tampona.
La bunun şeyi niye böyle? Hayır. Bu Mert sana bir şey söyleyeceğim. Bu niye burada Poppy yazıyor? Bizim ismimiz niye yazmıyor?
Nerede?
Franklin mi yazmıyor? Poppy yazıyor.
Poppy.
M15. Ben de istiyorum. Benim şeyi yaz. Benim resmimi yaz.
Adın ne abi?
Mavi bordo bereliler. Oha 190 lira mı? Hemen gideyim. Mert onun ismi neydi? Getribe miydi? Yok Getribe değilmiş. La biliyordum.
Fedrun. Fedrun.
Ne numarası?
Ya.
Numarası. Ona bakayım. Ön tampon.
Poppy.
Olsun bu.
Poppy ne alaka?
Poppy işte bilmiyorum. Aha Poppy ben biliyorum ne.
Abi kapatayım mı?
Poppy dünyanın en kral adamı şakası.
Abi kapatayım mı videoyu?
Yok kaç dakika oldu ki?
8 saat.
Ne kaç?
Ah, u, ah,
8 dakika. Mert o zaman Mert o yüzden o zaman 10. dakikada kapat.
Oha boynum kırıldı.
Bir şey olmaz, 2 dakika daha sabret ya.
2 dakika.
Arkadaşlar var ya uçayım mı? Barda mavi bereliler bir tane görev çekebildim.
Abi 10 Uhr.
Dur bak Mert ben.
Es grad 10.
Ist egal. Ich mache noch ein görev und dann fertig.
Also bir.
Ist egal. Mert F ne? Mert bir sürü görev biliyor. Ben hiçbir şey bilmiyorum. F ne?
F ne? Hangi F?
Ne bileyim, F yazıyor.
Hani F?
F yazıyor, F.
Hani F?
Ha bak bu.
Hani F? Ona gitme ya. 200 bin tane polis geliyor. 5 yıldız yazıyor.
Allah, ben gitmiyorum.
Şaka mı şaka.
Korkarım.
O şey.
Orada koşma var. Dur ben bir tane daha görev yapayım bari.
Ana vurdun gitti arabaya.
Arabanın ya arabayı ağzını burnunu kırdınız ya.
Anası oldu. Anası, arabanın anası anladınız siz arkadaşlar.
Arabanın anası ağladı ya. Uçayım mı? Var mısınız?
Uçma. Uçmazsın.
Allah uçtum gitti.
Uf.
Arabayı çok güzel kırıyorum. Vallahi araba benim olmadığı için kırıyorum arkadaşlar.
Abi 9 oldu. Onu, abi ona yaklaşıyor.
Bana ne?
Cook.
Ya ben bir tane daha görev yapacağım.
Cook. 9, 1, 2, 3 ve bitti. Tamam arkadaşlar kapatmıyorum.
Arkadaşlar şu an From the Freaks'e gidiyoruz. Freaks. Arkadaşlar bunun Türkçesi yoktu. O sadece bilgisayarlarda oluyor. Ben de PS4'te sadece şuraya gidince var. Yani kupa kazanıldı. Shell Shocked. İşte öyle şeyler yazıyor. Ben anlamadım. Ve ben Reguzia Modus diye bir tane hile var. O da bu. Hemen size göstereyim. Şu Reguzia Modus. Buna girdiğim zaman hile açabiliyorum. Yani her kişide bundan yok. Sadece ben pahalı bir CD aldığım için yani Saturn'a gittim ya da babam Saturn'da oraya gitti babam ve sipariş etti.
Aa dur. Arkadaşlar yanlışlıkla kamerayı değiştirdim.
Sipariş etti. Ben de artık işte ben de birkaç video çekimi çıkarıyorum.
Aynen arkadaşlar kamerayı değiştirdim ha. Ama geri düzelttim.
Lan ne yaptın? Ha. Arkadaşlar bu videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizden başka bir şey istemiyorum. Çünkü herkesin 200 abonesi var, 30 abonesi var ve bizim var ya utanılacak gibi ya. Sen utanıyorum yani.
Tek 2.
2 ne? 2 abone nedir yani? Çıldıracağım. Kimse bakmıyor ki videolarımıza, bakıyorlar. Ondan sonra abone olmuyorlar. Çıldırıyorum yani. Çünkü 2 tane abone nedir?
Bakıyorsan ama.
Arkadaşlar herhalde yakında ben videoyu geri kapatacağım. Komple kapatacağım. Çünkü kimse abone olmuyor. Sadece bakıyorlar. Bundan sonra abone olmuyorlar. Yani kaç kişi abone oldu? Ben
Yani arkadaşlar sizin için her zaman video atmaya çalışıyoruz.
yani benim derslerim de olduğu için video fazla atamıyorum. Yaz geldiğinde biraz dışarı çıkma videosu yapacağım. İşte bisiklet süreceğim. GoPro alacağım hatta kendime bir tane. Bisiklet kaskımın içine takacağım. Gideriz öyle diye. Allah, ne yapacağız? Aa, selam. Ne haber köpek?
Aha la ben bunu bilmiyorum. Ben bunu biliyorum herhalde. Adam herhalde paraşütte mi ne kalıyor?
Ya.
Bunu da ben de izlemiştim. Bunu izlemiştim ben.
İzlemiş ya.
Köpeğe peşinden gidiyor köpeğe.
Ay kapatayım artık, boynum vallahi kırıldı.
Vallahi dur 2 dakika ya. Ömer şu görevi bitireyim bari.
2 2 2 1 1 1 oraya.
Gel gel gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Biliyorsun sen abi, dümdüz git, ben sana söyleyeyim.
Aa ben o zaman gidiyorum, hadi eyvallah.
Dümdüz.
Hayır, geliyor mu köpek?
Geliyor geliyor bassın.
Ha o zaman tamam.
Dümdüz git, dümdüz.
Hey!
Dümdüz git, bütün ağaçlara bak.
La burada lan. La burada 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 burada.
Bütün ağaçlara bak.
Aşağıda aşağıda ben biliyorum abi.
Ha burada burada. Önde önde.
Geliyor mu bu?
Önde.
Tamam biliyorum.
Tam önünde.
Biliyorum herhalde.
Kardeşim şurada şurada. Lan şurada.
Ya biliyorum ya. Allah'ım yarabbim. Burada değil.
Burada. Ben orada, sen oraya bir gitsene.
Kardeşim nerede?
Aa şimdi bak kafanın üstüne.
La bu ne? Adam paraşütü ne yapmış?
Gördün mü?
Hey bro.
Gördün mü?
Diyor ki hey bro.
Bro
Aa dom dom. Aha dom dom.
Domdom ne?
Dom dom ismi.
Ha domdom. Kardeş domdom.
İsmi dom dom.
Şişko domdom.
Senin ağzını burnunu kırarım.
Kaçtı adam korkudan.
Korkuyor ya bu korku.
Ay kapatayım mı artık vallahi?
Mert lütfen şu videoyu bir bitirme.
Ben kapatıyorum.
Lan Mert arkadaşlar yazık oluyor. Bunu bitireyim öyle kapat.
Üf, vır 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 vır. Dır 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 dır.
Tamam. Hadi. Hadi arkadaşlar şunu da yapayım artık videoyu kapatmak zorunda kalacağım. Bordo mavi belenine. Allah geldi. Yanlışlıkla geldi. Tamam. Binebilirim. Ben de biniyorum. Hadi don.
Domdom. Oha lan, adamın tekerlekleri içine girdi.
Hadi görüşürüz, ben kaçar. Ateş böceği misin? Aç bakın.
Domdom da bindi.
Çiçeği misin? Kovaladıkça kaçan. Ateş böceği misin?
Bitti.
Kovaladıkça daha bitmedi, daha var. Aşağı paraşütle aşağı ineceğim 2 dakika.
Oho.
Ondan sonra video bitecek. Allah kapayım mı?
Oha abi, ayağını kırasın, sakın atlama.
Allah'a ekber.
Atlama lan.
La oğlum Frank nasıl buna dayanıyor ya?
Ben olsam altıma işerim.
Aha yarış var. Yarış yapacağız onunla.
Şu pipili lili. Pipili lili. Evet, hele hele hele. Arkadaşlar bakın şuradan. Ekrana gösteriyorum.
Aha orada yarış yapacağız biz.
Oraya ineceğiz.
Arkadaşlar belki bu şu an PS5.
PS4 abi.
Ama arkadaşlar yanlışlıkla Almanca 4 dedim. Ha doğru. Arkadaşlar PS4'te oynuyoruz ve
Vallahi uçuyorum ha. Vallahi mis gibi tek elle uçuyorum oha.
yani abone olursanız size bunu veririz bu PlayStation'ı.
Evet, öyle yaparım. Tabi abone olursanız veririm. Yani verme ihtimalim benim için hiç umurumda değil. Zaten PS5 alacağım yakında. O zaman birisine bunu hediye edebilirim.
Yani
Yakında yeni CD'ler de gelecek. Arkadaşlar yakında benim kardeşimin doğum günü.
Görkem
Görkem'in de, şeyde bu şeyin sonunda neydi bunun ismi? Bu ayın son, yok bu ayın sonu değil.
ikinci ayın sonunda.
Nein, sonuncu ayda.
Sonuncu ay ne zaman? April.
Nein, Dezember.
Ha Dezember.
Neydi?
Mayıs ya. Anam abi kazandı adam.
Adam gitti ya, mountain bike. Aa, adam gitti, adam gitti.
Bisikleti al bisikleti.
Ya bir kalkmadı ki bu da. Ne kadar da ya, ne kadar da yavaş.
Ya uşak lan bu.
Allah'ım. Lan Mert küfür etme sana videoya.
Ben video demiyorum ya.
Ya aber trotzdem.
Was trotzdem?
Allah uçuyor.
<laughs>
Oha bu 250 ile gidiyor.
250 gider mi?
Vallahi gidiyor ha.
Ay sen bu.
Vallahi ben burada frensiz giderim gerçek hayatta. Çok güzel banyoklar yapılır.
Ben.
Allah zıpla.
Of taşa vurdun kendini.
Bir şey olmaz. Taşla ne olacak ki kardeşim? Bir Allah aslan varmış kaç.
Düşersin. Aslan seni ham yapar ham ham. Ham hum yapar.
Ham dedim ham ham.
Ham hum yapar ham hum.
Hoppa. Nasıl ama nasıl ama nasıl ama nasıl ama.
Üf kaydın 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 kaydın. Kaydın kaydın kaydın.
Ama çok iyi kaydım.
Bak ay bir tane drift at bana.
Lay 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 lay.
Hadi bir tane drift at.
Drift yapamam. En sonunda yaparım onda.
Yok olmaz şimdi.
Bordo mavi beleviler.
Ulan.
Allah. Oo ama çok güzel aşağı indim arkadaşlar.
Hadi abi kapatayım mı?
Hayır.
Ya 20 saniye.
Oha 17 dakika olmuş.
Ha.
Tam 18 ya da şeyde kapat. Tam 20'de. Şaka şaka.
20. Olmaz.
Seni ben ne yaparım lan?
Vallahi ben kapatıyorum.
Allah. İndirme. Yapma. Kapatma. Tam 18'de kapat.
Tam 18.
Dın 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 dın.
Dom. Dom adı dom. Dom.
Dom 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 dom.
Dom. Dom. Dom. Dom. Dom. Dom.
Al sana dom dom. Bam.
Oldu gitti mi?
Korkak tavuk.
Kaçtı.
Bu korkak tavuğun önünde gider.
18 oldu.
19. Bekle 2 dakika. Mert 2 dakika bekle. Şunu bir bitireyim. Vay vay le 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 le. Lan nereye geldin?
1, 2, 3, 4, 5 ve kapat.
La burası neresi? Mert. Kapatma Mert.
Aman sen du hast gesagt 18 aber.
Alo ben şunu bitirmeden hiçbir yere kapatmış.
Oh. Ah götüm gitti. Kırıldı götüm.
Allah.